Kanada'da Trump'la kim savaşacak, nasıl savaşacak? Bu seçim her ne kadar uzaktan Kanada için Trump'la kim savaşacak sorusuna kilitlenmiş gibi görünse de sonucu halkın cebine giren ve cebinden çıkan para belirleyecek aslında. Liberal Parti yüz otuz milyar dolarlık yeni harcama ekledi bütçeye. Bu ekonomik entegrasyon harcamalarının ulusal ekonomiyi iki yüz milyar dolara kadar büyüteceğini iddia ediyor. Bu ülkeyi birleştirmek için Kanadalıların istedikleri yerde çalışabileceği ve ürünlerin kıyıdan kıyıya serbestçe hareket edebileceği tek bir ekonomi inşa edeceğiz dedi Carney. Muhafazakar Parti otuz dört milyar dolarlık harcama ve yetmiş milyar dolarlık vergi indirimi vaat ediyor. Çok kritik yeni bir söylem var. Poilievre vergi artışının ancak referandumla mümkün olması gerektiğini söylüyor. Vergi mükellefi koruma yasası çıkartmayı vaat ediyor Poilievre. Böylece yeni vergiler ya da vergilerde artış ancak referandumla yapılabilecek.